Arabanın termostatı niye böyle olmuş? Antifriz yerine hep normal çeşme suyu kullanılmış arabanın içinde. Bu çeşme suyu da küf yaptığı için termostatın görev yapmasını engelliyor. Termostat nasıl çalışır? Aynı oda termostatlarındaki gibi içinde bir cıva var. O cıva yüksek sıcaklığa geldiği zaman içerideki cıva genleşir ve o yayı iterek sıcak olan suyu radyatöre geri gönderir, soğuk olan suyu motorun içine transfer eder. Eğer termostatı söktünüz ve termostatın çalışıp çalışmıyor mu, sağlam mı değil mi diye anlamak istiyorsanız ya sıcak suyun içine koyun ya da yüksek bir ısıya maruz bırakarak termostatın açık mı kapalı mı sağlam mı değil mi, çalışıyor mu onu görmüş olursunuz. Şu anda deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi artıyor. Isıtıyoruz. Belli bir seviyeye geldikten sonra termostat zaten hareket etmeye başlayacak. Eğer termostatta bir sıkıntı varsa bakın hareket ediyor. Yavaş yavaş da olsa hareket ediyor. Bu demek oluyor ki termostatınız sağlam, çalışıyor. Aynı termostatı kullanabilirsiniz.